Terazi burcunun genel özelliği bir kere estetik, zarafet, kibarlık, Venüs'ün özel insanları, görüntü, duruş, giydiklerini yakıştırma ve genç kalışları, mantıklı oluşları, huzursuzluğu sevmeyişleri, dengeyi korumaya çalışışları. Hani hep derler işte denge problemi var diye. Hayır, o iki ucu da birden gördüğü için hani hem negatif hem pozitifi aynı anda görüp orta noktada kararsız kaldığı içindir. Halbuki son derece de mantıklıdır. Terazi bilinenin aksine para konusunda aslında tutumlu olmalıdır deriz ve birçok terazinin gizli tutumlu kişiler olduğunu söyleyebilirim. Cukkaya atar, yani mutlaka bir tarafı vardır ve özellikle de mesela bu yanı ortaya çıkarılmamıştır. Halbuki yeri geldiğinde parasını dikkatli bir şekilde yatırması gereken alanlara yöneltebilir. Bu yüzden de ben onun parasal konularda o kadar döküp saçtığını düşünmüyorum. Bir bütçeyi yapabiliyor ve gerekli şekilde de o bütçe üzerinde hakimiyet kurabilir. Tabii ki bu her terazi için geçerli olmayabilir ama parasal konularda buna uymayan terazilere de benim tavsiyem paralarına kıymetini bilmeleri. Özellikle de bu yanını söylemek gerekir. Terazi aktif bir burç, girişimci, öğrenmeyi, bilgilenmeyi seviyor. Biraz hareketli bir yapı ama Venüs'ün insanı olduğu için yine orada dış görüntüde, insanlarla kurduğu bağlantıda fiziki çekiciliğini öne alabiliyor. İster istemez öne çıkabiliyor. Keşfetmeyi seviyor, gezmeyi seviyor, hoşlanıyor. Bir popüler kimliği var. Özellikle bilgiye, eğitime ve öğrenmeye de hevesi var. Ama bunu illaki hani bir baskı işte bilgi anlamında birilerine ben ne kadar bilgiliyim, işte şöyleyim demek için yapmıyor. Bunu öğrenme hevesiyle yapabiliyor. Farklı yerleri görmeyi sevebiliyor. Bu yanları da var. Özellikle ev hayatı içerisinde kurallar veya herhangi bir disiplin altına alınmaktan pek hoşlanmıyor. Orada biraz rahat olmak, evinin alanı içerisinde kendi özelliklerini kurgulamaktan da hoşlanıyor. Evinin alanında bu kadar baskı altına kalmaktan hoşlanmıyor. Öyle bir yapısı da var. Aile büyükleriyle olan ilişkilerinde bazen problemler yaşanabiliyor. Özellikle baskın kimlikte bir anne ya da baskın kimlikte bir babayla yaşama olasılığı var. Özellikle ileride evlendiğinde partnerin Hakimiyeti ele alan bir partner olma ihtimali de yüksek. Yuvanın içinde böyle bir partnerle yaşama ihtimali de var. Aşk hayatı ile ilgili konularda yenilikleri seviyor, yeniliklere açık, insanlarla tanışmayı, gruplarla ilişkiler, oralarda insanlarla tanışmak, yeni işte karşıt kişileri algılamak, kim nedir, neresidir, nasıl sosyal ortamlar var, nerelere girebilirim, cemiyet hayatı, zaten cemiyet hayatının vazgeçilmezleri, hep o sıra dışı fiziki görünümleriyle ya da bir özellikleriyle mutlaka aranılan kişiler. Davetlerde onları ön sıralarda görebiliriz. Sürprizleri seviyorlar, güzel sürprizler. Onlar da sevdiklerine sürpriz yapmaktan hoşlanıyorlar. İş hayatında, özellikle çalışma hayatının günlük temposu, kariyer anlamında değil, çalışma hayatının günlük temposunda biraz yan gelip yatmaya, biraz böyle ara sıra kaytarmaya, biraz kendini düşünmeye yatkınlar. Sanatsal dokuları var. Özellikle sanatı onların da sevdiğini görüyoruz ama genelde çok hırslı bir günlük tempoda onları her yerde aktif bir şekilde görmüyoruz. Biraz daha yumuşak, işte hani böyle sakin sular hani derinden akar mantığı derler ya, işte onlar da öyle. Çok zorlanmaya gelemiyorlar. İkili ilişkilerde karşıt burçları Koç olduğu için hakim partnerleri seviyorlar aslında. Hakim kadınlar, ilişkiyi idare edebilen, ilişkinin hakimiyetini ele geçirebilen, özellikle terazilerin bu kısmı işte denir ki işte Koç gibi sen de biraz kendini düşün. Kendini düşen partnerler mesela ne istediğini bilen, teraziye doğru yönelirken özellikle seni arzuluyorum, seni istiyorum, seninle olmaktan hoşlanıyorum diyen, kendine egemen kadın ve erkekleri çok beğeniyorlar. Ve genellikle de bu tür partnerlere yok. Evet, problem çıkıyor mu? Tabii ki çıkıyor ama tutku da bir o kadar fazla oluyor. Çıkarları konusunda özellikle tabii ki menfaatlerini gözetebiliyorlar. Yani nereden acaba nasıl bir yaptığım işin getirisi ne olur, nasıl bir fayda sağlarım. Ama bunu çok da hırslı bir şekilde yapmıyor. Yani o işte bir iş yaptım, bir şey ortaya koydum, bunun da karşılığında bunu elde etmeliyim tarzında. Huzuru seviyorlar ve cinsellikleri aslında güvendikleri bir partnerle, o dediğimiz hakim partner olduğu zaman cinsellikleri son derece güçlü bir şekilde ortaya çıkabiliyor. Elit Ve klas bir zevk anlayışları var. Öyle sıradan hani çok böyle herkesle ilişki kurayım, ilişkiye gireyim, cinsel bir şekilde kendimi karşımdakiyle birlik ve bütünlük haline getireyim tarzı değil bu. Biraz daha tutkulu, biraz daha ateşli, biraz daha aşkı hissetmek isteyen ve güvenmek isteyen bir yapı var. Gezmeyi seviyorlar. Onlar da genelde bavulları kapının arkasında deriz. Kısa seyahatler, çabuk gidilip görülecek yerler. Arkadaşlık kurmayı seviyorlar. Yeni insanlarla tanışmayı seviyorlar. Ama bazen mesela eğer bulundukları ortamda diyelim ki çok güzellikleriyle öne çıkamadılar ya da çok yakışıklılıklarıyla öne çıkamadılar. Birilerinin çok fazla dikkatinden kaçtıkları anda şaşırıyorlar. Yani neden beğenilmedim? Halbuki ben çok hoş bir yapıdayım diyerek yine o bir kıyafetleriyle, bir işte bir eşarp atışlarıyla ya da bir oturuşlarıyla mutlaka o öne doğru çıkabiliyorlar. Özellikle de yeni insanlarla tanıştıklarında kendilerini farklı bir şekilde gösterme özellikleri de var. Güzel tanıtmak, güzel lanse etmek. Bu son derecede onlar için etkilidir.